Buna göre okul müdürü bu konuşmayı aşağıdaki özel günlerden hangisinde yapmıştır? Şimdi bakalım metinde bizden e, yani bize nelerden bahsedecek? Bu arkadaşlar bir başlık belirleme sorusu olarak da düşünülebilir. Bu metnin başına acaba hangi başlığı getirebiliriz şeklinde de düşünebiliriz. Okuyalım metni. Gazilerimiz vatan sevgisinin ve destansı tarihimizin yaşayan abideleridir. Kadim inancımızda şehitlerimiz nurlanmış, gazilerimiz onurlanmış Mehmetçiklerimizdir. Onlar ölüme türkülerimizi, marşlarımızı, ilahilerimizi söyleyerek yürüyenlerimizdir. Bu nedenledir ki şehit ve gazilerimize duyduğumuz minnet ve şükran, aynı zamanda tarifsiz bir insanlık onuruna duyduğumuz hürmettir. Onlar cesaret timsali olan madalyalarını hiçe saydıkları hayatlarının bedeli olarak değil, namzeti olarak taşırlar göğüslerinde. Vatan ve bayrak şairimiz Arif Nihat Asya, şehit olmayı göze alamayan gazi olamaz diyor. Bugün bizlere düşen, hayallerini ve hayatlarını hiçe sayarak varlıklarını, vatanlarına armağan eden bu kahramanların cesareti ve asaleti önünde minnet ve şükranla eğilen, onların bizlere bıraktığı bu şanlı tarihin sayfalarına, vatana hizmette, bilimde, sanatta ve sporda yeni destanların satırlarını düşecek nesiller yetiştirmektir. Bu metin bir okulda gerçekleştirilen bir törende okul müdürünün yaptığı konuşmadan alınmıştır dedi. Bu da arkadaşlar neyden bahsetti? Özellikle gazilerimizden bahsetti değil mi? Ee, Arif Nihat Asya'nın şehit olmayı göze alamayanın gazi olamayacağından özellikle bahsetti. Bu bilgi vurgulandı. Dolayısıyla bu metin on dokuz Eylül Gaziler Günü başlıklı bir konuşmadan alınmış olabilir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. Bu metinde söz edilen kitap aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. A şıkkında Sevme Sanatı, B şıkkında otuz beş yaş, C şıkkında Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabı, D şıkkında Süpermen Türk olsaydı pelerini annesi bağlardı kitapları verilmiş. Bakalım. Yazar bu kitabında yediden yetmişe herkesin faydalanacağı, bilge şahsiyetinden ve yaşam tecrübesinden süzülen tavsiyelerden oluşan bir eserle karşımızda.
Tecrübeli kalem bir insanın çocukluktan itibaren hayatının hemen her alanında ihtiyaç duyacağı çözümleri nasıl bulabileceğini örnekler vererek anlatıyor. Herkes kendi talihinin mimarıdır sözünü hatırlatarak kendi yolunu çizmenin ne anlama geldiğini tüm kritik noktalarıyla yorumluyor ve ekliyor. Cesur olun. Kendinizi rahat hissettiğiniz alanın dışında da pencereler açın. Farklı dünyalarla ancak böyle tanışırsınız. Ben hep yerimde dursaydım, dünyamı değiştirecek insanları aramasaydım, bugün tanıdığınız ben olmazdım. Bir insanın bittiği an, miskinliğe esir olduğu andır. İnsan konforundan vazgeçmeyi göze almalıdır. Kendi dünyasını yerinden kendisi oynatmalıdır. Şimdi burada arkadaşlar açık bir şekilde hangisi hemen aklımıza geliyor? İlber, İlber Ortaylı'nın Bir Ömür Nasıl Yaşanır başlıklı kitabı aklımıza geliyor. Neden? Bilge şahsiyetiyle gençlere veya her yaş grubundan insana hitap ettiğini biliyorum. Ayrıca insanın kendini geliştirmesi için neler yapması gerekir? Ömründe hangi aşamaları, hangi basamakları tırmanması gerekir? Nasıl davranması gerekir? Bunları e, bize öğretiyor diyor metinde. Dolayısıyla ne demem lazım? C. Bir ömür nasıl yaşanır? İlber Ortaylı şıkkımız. Bu başlık ve görselden yola çıkarak oluşturulan bir metinde aşağıdaki parçalardan hangisi yer almaz? Başlığımız Kurtuluş Savaşı'nda kadının rolü ve burada da cepheye mermi taşıyan kadınların fotoğrafı var. A. Kurtuluş Savaşı kadınıyla erkeğiyle tüm bir milletin varoluş mücadelesiydi. Kadınlar sadece cephe gerisinde değil, cephede muharip olarak görev alarak milli mücadelenin başarıya ulaşmasında rol oynamışlardır. Kara Fatma, Şerife Bacı, Halide Edip, Çete Ayşe, Halime Çavuş, Tayyar Rahime, Gördesli Makbule milli mücadelenin kadın kahramanlarından bazılarıdır. Güzel, e, görselle alakalı, başlıkla alakalı diyebilirim, eledim. B. Türk tarihindeki diğer savaşlara göre kadınların istiklal mücadelesine katkısı ve katılımı daha fazladır. Bunun temel sebebi Kurtuluş Savaşı'nın özellikle ilk dönemlerinde düzenli ordudan çok gönüllü halk kuvvetleri tarafından yürütülen bir savaş olmasıdır. Osmanlı Devleti'nin yıkıldığı ve yeni Türk Devleti'nin var olma mücadelesi verdiği bu savaşta halk mücadeleye topyekün katılmıştır. Fotoğrafta e, halktan kadınlar olduğuna göre arkadaşlar e, bu metinle de bağlantılı olabilir dedim. B'yi eledim.
C. Balkan Savaşları ve ardından Birinci Dünya Savaşı'nda erkek nüfusunun önemli bir bölümü cephelere sürülmüş, yüz binlercesi hayatını kaybetmiş, yüz binlercesi de sakat kalmıştı. Kurtuluş Savaşı'nda erkeklerin yeniden cepheye gitmesiyle arkada kalan erkek nüfusu oldukça azalmıştı. Bu durum silah ve cephane üretimi ve bunların cepheye taşınması gibi işlerde kadınların katılımını artırmıştı. Zaten ben resme bakar bakmaz ne dedim arkadaşlar? Cepheye silah taşıyan kadınlar var dedim. Bu artık klasikleşmiş bir fotoğraftır. E bu metinle de yani C şıkkında verilen parçayla da alakalıdır. Tam da resimde olanları anlatmaktadır diyebilirim. C'yi eledim. Geldim D. Kadınların Kurtuluş Savaşı'na verdiği katkı farklı şekillerde olmuştur. Mondros Mütarekesi, Mondros Mütarekesi sonrasında başta İstanbul ve İzmir olmak üzere Türkiye'nin farklı bölgelerinin işgali üzerine sivil protesto hareketleri başlamış ve mitingler yapılmıştı. Milli mücadele ruhunun ülkeye yayılmasında bu mitinglerin önemli bir rolü vardır. Kadınlar bu mitinglerde hem konuşmacı hem de katılımcı olarak önemli bir rol oynamıştır. Halide Edip Adıvar bu mitinglerde öne çıkan şahsiyetlerden biridir. Burada gördüğüm gibi arkadaşlar kadınların Kurtuluş Savaşı'na mitinglerle, yani seslerini dünyaya, halka duyurmaya çalışarak yaptıkları katkıdan bahsediyor. Oysa yukarıdaki resimde ne demiştik? Cepheye cephane taşıyan kadınların resmi var. Bunlar var. Dolayısıyla D şıkkındaki metinle görsel ve başlık birbiriyle uyumlu diyemem. Uyumlu değildir. Yani cevabımız bu soru için Denizli şıkkı.